Saygıdeğer Vedat Günyol, siz ülkemizin onurusunuz, ülkemizin yüz akısınız. Sizinle burada birlikte olmaktan mutluluk duyuyoruz. Şair Arife Kalender Önel sizin için çok güzel bir değerlendirme yapmış. Vedat Günyol için söylenebilecek her doğru ve güzel söz bence azdır diyor. Buna katılmamak elde değil. Sizse bilgece bir alçak gönüllülükle ve tutumla yine şöyle diyorsunuz bir denemenizde. Yalnız yaşamak, yalnız olmak değildir her zaman. Benim yaşamım da bunun bir örneğidir. Yalnızlık içinde çoklukla yaşamak. Acaba bu konuda neler söylersiniz?
Efendim, ben yaşamak derken benim kendim, ben ancak yaza yaza yaşayan bir adamım. Ve dostlarımla birlikte yaşamanın erincine varmış bir insanım ayrıca. Benim bütün yaşamım 30 yılı bulan bir yaşamım özellikle öğretmen olarak geçmiştir. Liselerde, ortaokullarda, ki liseden ortaokula beni attılar. Önce üniversiteden başlayan asistanlık dönemiyle başlayan şeyle, öğrencilerle birlikte olmanın büyük bir zevkini her zaman tatmışımdır. Ve çünkü öğrenciler öğretmeni öğrenci yapan öğrencilerle karşılaştım ben. Özellikle Hasan Olan Yüksekköy Enstitüsü'ne gittiğim zaman öğrenciler beni gerçekten çalışmaya, bilgi edinip de onlara aktarmaya beni zorladılar. Ve benim için büyük bir sevinç ve övünç kaynağı oldum. Öğrencilerdir öğretmeni öğretmen yapan.
Ve çoğaltan.
Ve benim çoğalttı. Benim öğrencilerim beni bir hale benzettiler işte.
Ne kadar güzel, ne mutlu o öğrencilere efendim.
Ne mutlu bana daha doğrusu.